Burada kenar makaslar var. İstenilen ölçüde kesimler yapılabiliyor. Bu bıçaklarla ayarlanıyor. Sağ sol ayarlanabiliyor film şişirmede. Bildiğimiz e, hışır poşetler ya da çöp poşetler ya da manav poşetler, market poşetler de bu makinelerde imal ediliyor. Burada film şişirme işlemi yapılıyor. Balon olarak hava veriliyor. Havanın basıncı, sıcaklığı balonun çapıyla orantılı. Çap malzemenin genişliğiyle orantılı. Ne kadar şişerse malzeme genişliği de o derece artar. Yukarıda sarılıp geriliyor. Kalınlık, bütün ayarlar hepsi burada yapılıyor. Korona ünitesi de burada. Badanoz, badinoz şeklinde de piyasada bu makinayı isimlendiriyorlar. Bu makinenin adı aslında film şişirme makinesi. Bütün sıcaklıklar panelden ayarlanır. Kovan ünitesi aynen plastik enjeksiyon tezgahlarında olduğu gibi plastik enjeksiyon tezgahlarında olduğu gibi bu makinalarda da burguya gelir ham madde. Ham madde buradan yükleniyor. Dikkat ederseniz burada yavaş yavaş malzemeyi alıyor. Aldığı malzemeyi eriterek, istenilen santigrat dereceye kadar eriterek, ki bütün kontroller burada yapılır. Aşağıdan balon ünitesine kadar geliyor. Buradan soğuk hava. Düğmesi burada soğuk hava veriliyor. Soğuk havanın dediğim gibi basıncı balonun çapını etkiliyor. Ham maddenin sıcaklığı önemli. Korona ünitesi de çok soruyorlar. Şu mavi kutucuk şeklinde olan kısım. Korona ünitesine yaklaşık on yedi bin volt elektrik verilerek, ki bunda şu anda verilmiyor, on yedi bin volt elektrik veriliyor. Amaç burada e, ham madde üzerinde ya da şöyle diyelim poşet üzerinde mikro cinsinden pürüzlükler oluşturuyor. Pürüzlükler oluşturmasının sebebi de daha sonra e, poşetin üzerine yazı, amblem, renklendirme işlemleri yaparken boyanın tutması amacıyla yapılıyor bu aslında. Gözle görünmez ama çok yakın büyüteçle falan bakıldığında, ki bunun üzerinde yok, gerek yok. Çok yakın ölçekli bir büyüteçle bakıldığında yüzeydeki pürüzler görülebilir. Bu olmadan yapılan baskılar, boyalar tutmaz. Bazen poşetler alıyorsunuz, boyası elinize çıkıyor. Sebebi bu korona ünitesini ya istenilen volta kadar elektrik verilmesi ya da hiç verilmemesinden kaynaklanıyor. Burada çift ünite, ürün iki İkiye ayrılıyor. İkiye ayrıldıktan sonra aynı şekilde karşı taraftan da başka ürün elde edebiliyorsunuz burada. Tabii başka makineler de var. Ham madde elde edilen hışırın, poşetin, çöp poşetinin kalitesini etkiler. Ee, L L D, L L P E kullanılıyor burada. P E kullanılabilir. Polietilen, propilen kullanılmaz. Bu makineler olmadan poşet elde etmek, e, streç film elde etmek ya da sera e, naylonları elde etmek mümkün değil. İşte o gördüğünüz poşetler, sera e, naylonları, streçler, maram poşetleri, market poşetleri, alışveriş merkezlerinden sürekli kullandığımız poşetler buradan çıkıyor. Bakın ne kadar yükseliyor, görüyorsunuz. Oldukça yüksek. Ee, balonun yüksekliği, balonun yüksekliği elde edecek ürünün çift veya tek kat olmasını etki ediyor. Bakın burada çift ürün elde ediyoruz. Sarımın biri sağda bana göre, diğer kısımda solda. Birkaç yerden sarım elde edebiliyorsunuz. Balonlarda patlaklık, delik vesaire olursa üründe de bozulmalar meydana geliyor. Şu şekilde çok kaliteli bir ürün istenmemiş. Ürün üzerinde bazen ben gözle görebiliyorum da kamera görüyor mu bilmiyorum ama ufak ufak noktacıklar oluşuyor. Olmaması lazım. Bu poşet alüminyum profiller, plastik profiller veya P V C profillerin sarımında kullanılan bir e, ürünmüş. Onların streçi bu. İçerisine geçiriyor profil. O şekilde kullanılıyormuş. Evet, badanoz makinesi. Badinoz makinesi veya plastik film şişirme makinesi. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.